Her şey altın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saçım ve kıyafetlerim de altın. Buradaki robot bile altın. Çıkartmam bile altın. Her altın önemli. PK XD başlıyor. Bugün üzerimden de anlaşıldığı gibi her şey altın arkadaşlar. Bu arada şanslı bir arkadaşımızın evine de gitmeyi unutmuyoruz ve havuç evimde altın. Bu arada arkadaşlar olmuş, abone olunduysa, like'lar da atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Gördüğünüz gibi her şey altın arkadaşlar. Evet, ilk öncelikle şu günlük yumurtamı alıyorum. Bakalım. Evet, 40 tane yumurta verdi. Ve petimi de açmayı unutmuyorum. Bakalım ne çıkacak, ne çıkacak ve beyaz tavşan çıktı yine. <laughs> Huysuzmuş bu da. Evet, çıkartma kazandık bu arada. Dostlarla beraber çıkartması. Aa, bu ne, ikizi mi? Hayvanımın ikizi mi çıktı? Evet, iki tane var. <laughs> Bu nasıl oluyor ya? Neyse, ben şekeri büyüteceğim. Evet, şeker daha önemli benim için çünkü o ilk tavşanım. Şimdi de arkadaşlar bir arkadaşımız yazmış 3000 TL'lik yumurtanın içinden hayvan çıkma, yani unicorn çıkma olasılığı daha yüksek. Benim evime gidelim diyor. Evet, o zaman senin evine gidelim Ecrin'cim. Bakalım, daha önceden gittiysek like atmışım demektir. Like attıysam da daha sonra yani başka birinin evine gideceğim. Şimdi bakalım nerede evin? Wow, çok tatlış. Evet, like attım, hemen arkadaşımızın evine giriyoruz. Gerçekten çok tatlı bir evi var. Bakar mısınız şuna, çok güzel. Şimdi buralarda çok güzel şeyler yapmış. Mesela sinema odası yapmış burada. Evet. Partime geliyorsan gönderimi beğen diyor. <laughs> Evet, gelebilirim. Evet, şu an herkes çıktı. Şimdi arkadaşlar bu arada çıkartmamı da almak istiyorum. Hemen çıkartmamızı açalım. Açıl susam açıl. <laughs> Ha, bunu da kazandık, tamam. Artık arkadaşlar o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Ecrin'in evine de gelip burayı gezdiğimizde gördüğümüze göre bir saniye şuraya da bakacağım son olarak. Baktım zaten diğer yerlere. Çok tatlı tavşanım büyüyünce böyle mi olacak benim? Aman da çok küçük daha benim tavşanım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen robota gidelim mi? Ne dersiniz? Evet, şimdi robota gidiyoruz. Ayrıca arkadaşlar gördüğünüz gibi orada altın yumurtalar da var. Gördüğünüz gibi saçım ve kıyafetlerim de altın. Hem altın kıyafetim hem de gördüğünüz gibi Paskalya güncellemesine uyumlu. Ve arkadaşlar şey giyecektim ayağıma. Şu Onların zıplama şeyinden giyinecektim ama maalesef kombinim altın olduğu için onu giyinemeyeceğim. Şimdi her şey sarı olacak. Alacağımız her şey sarı olmak zorunda. Bunun aynen ya, bu sarı. Hemen bundan aldım. İlk öncelikle günüme bundan içerek başlıyorum. Gördüğünüz gibi bu da bize zıplama kazandırıyor. Bayağı zıplayabiliyoruz gördüğünüz gibi. Günüme içecekle başladım. Her şey altın. Altınla bir gün geçireceğiz. İlk önce içeceğimi içtim. Şimdi biraz para biriktirdikten sonra şeye gitmek istiyorum. Pet Shop'a gidip pet almak istiyorum kendime. Bakalım hangi hayvan çıkacak? Unicorn çıkacak mı? Çok merak ediyorum. Unicorn'da bütün renkler olduğu için onu da altın olarak sayıyorum. Evet, hemen yarışalım o zaman. Birinci yarışta yarışacağım. Yani robot yarışında yarışacağım. Diğerinde yarışmayacağım. Çünkü her zaman altın petler olmuyor orada. Ve buraya geldik. Gördüğünüz gibi buradaki robot bile altın. Merhaba robotçum, ne haber? Hemen oynamamız gerekiyor. Çabuk bilet aldık ve hemen başladık. Umarım birinci oluruz. Dans ederken daha hızlı gidiyoruz. O yüzden dans ede dans ede böyle dums dums yapa yapa gideceğim. <laughs> Şimdi evet, burada da bir sürü arkadaşımız var. Gördüğünüz gibi sizinle yarışmak çok eğlenceli gerçekten. Evet, benimle buluş diyor. Buluştum sizlerle. Evet, ay yamuk gittim. Ya yamuk başladım ya. Hep ilk baştan başlardım. Of. Evet. Hadi ya, düştüm, yapma. Hadi hangisini? Ondan gidiyormuşuz. Aa, bu da olur. Hayır, düştüm. Olamaz, gerçekten olamaz ya. İnanmıyorum arkadaşlar. Hayır. Tamam hadi. Başarabilirim bunu. Yapabilirim. Hadi. Evet. Evet. Bence birinci olabiliriz arkadaşlar. Aslında birinci olamayız ama ilk 5'e gireriz belki. Evet, hemen gidiyorum. Allah! Çabuk, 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 çabuk. Evet, hemen geçtim. Hadi buradan da hızlıca geçsek. Tamamdır. Hadi. Çok ilk defa buraya kadar geçebildim. Allah, son. Son, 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 son. Hadi geçelim arkadaşlar. Evet, müthiş diyor. Müthiş. Bence de müthiş. Bence de müthiş. Aa, ne oldu? Hah. Ve bir kutu kazandım. 451 altın kazandım arkadaşlar. 3 tane elmas kazandım. Ve bir tane de eşya kazandım. Hemen 350 altınımı ayrıyeten 50 biletimi ve 15 yumurtamı da almış oldum. Evet, Betül ikisi mi olmuş Betül benim? Aa, çıkartma açıldı. Çıkartmam bile altın. Her altın önemli. Evet, haklısın.
Her altın önemli gerçekten. Şimdi 3000 TL'lik hayvan yumurtasından alacağım. Evet, hadi bakalım. Aslında arkadaşlar şeker beyaz bir hayvan biliyorsunuz. Bir bakalım. Evet, sarı hayvan yok. Altın sarısı bir hayvan yok. Sonuçta beyaz altın da var. O yüzden hemen şekeri seçiyorum zaten. Klasik. Şimdi bir arkadaşımız kusmuk işareti yolladı. İnanmıyorum. Evet, merhaba Ezgi. Ne haber? Hadi bakalım. Hayvan dükkanına gidelim. Orada arkadaşlar bir arkadaşımız yoruma yazmış. Yorumlarınızı okuyorum ben her zaman. Yazabilirsiniz. Kalp atamıyorum her zaman ama gerçek atıyorum çoğunlukla. Arkadaşlar yorum atmayı unutmayın çünkü ben sizin bütün yorumlarınızı okuyorum. 3500 liralık var. 3000 liralık yok. Olsun, tamam, 3500 liralıktan alalım ve aldım. Aldım arkadaşlar. Dost yuvası evinin yanında hemen göz atlıyor. Evet, şu anda yeni hayvan yumurtamızı da aldığımıza göre sıradaki altın challenge'ımız ne biliyor musunuz? Sanırım arkadaşlar şöyle zaten bununla ilgili Paskalya güncellemesiyle ilgili neredeyse her şey altın gördüğünüz gibi. Şimdi altın almadığım altın eşyalardan alacağım. Bakalım neler olacak. Şimdi altın eşya olarak almadığım bir şey yokmuş burada. Aa, şundan almamışım. Bundan hemen aldım şu anda. Başka ne yapabiliriz? Altın olan her şeyi yaptım neredeyse. Dondurma yiyelim. Bakalım dondurmamıza altın gelecek mi? Evet, ortadaki topçuk altın. Üstteki alttakini yiyeceğim sadece. Pembe kalsın. Pembe kalsın. Evet, pembeyi de artık başkasına verdim. Evet, hadi bakalım. Altın balon. Altın balon almaya çalışacağım. Aa, kedi geldi. Altın balonumuzu da aldık. Artık altın kombinimizin her şey tamam. Burada altın bir Paskalya yumurtası var arkadaşlar. Altınla ilgili olarak okula gidebiliriz. Okulda altından kitap alıp altın yiyecekler yiyebiliriz arkadaşlar. Sıra okula geldi. Bakalım okulda neler olacak. Şimdi bakalım. Buradan bir kitap alıyoruz. Arkadaşlar neden kızgınlık işareti yolluyorlar? Aa, prenses diyor, harikasın diyor. Ya teşekkürler. Teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi hemen buradan sarı bir kitap varsa alalım. Şöyle bir güzel okuyalım. Neyse, herhangi bir yeşil de olur. Yeşil de sarının amcaoğlu zaten. Wow, burada gördüğünüz gibi altın değil. Aslında kahverengi ama biraz da sarımsı gibi bir şey. Evet, kitabımızı aldık ama bu kitap olmaz ki arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kitap olmaz. Aa, sarı masa. Altın masamıza da geldiğimize göre. Evet. Gördüğünüz gibi sınıfın pencereleri bile altın. Harikasın diyor. Ya. Evet. Şimdi merhaba. Merhaba öğretmenim. 2 artı 2 4. 4. 4. 4 ya bildim ben. Neyse arkadaşlar, evet okul da bitti. <laughs> Çabuk her şey bitiyor değil mi? Okul da bitti. Siz de bekliyorum, kapı bile altın. Aslında ne ya? <laughs> Aslında ben fark ettim de bu dünyadaki çoğu şey altın rengi. Yani sarı. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi elmalarda altın rengi var. Sonuçta elma yiyelim o zaman biraz. Tamam, elma yedik. Yüzelim. Çok tatlı olduk ve şimdi denize gidiyoruz. Denize girdik. Bakar mısınız? Çok güzel. Şimdi altın olan başka ne var? Bir düşünelim. Pizzacı. Pizzacı da altın arkadaşlar sonuçta. Hemen pizzacıya gidiyoruz altın olduğu için. Şimdi geldik. Hemen çıkıyorum. Çabuk geri dön diyor. Ay yok yok, bu değil de yemek yiyelim bence biz. Evet, şöyle oturayım ben. Evet, Betül de burada. Betül, Ecrin, Kraliçe İkizler, Elanur oyunda, Eslem, Sevde oyunda. Çok güzel arkadaşlar. Bazılarınızın ismini okudum bu şekilde. Hop. Evet, bakar mısınız şuna? Bayağı kalabalığız şu an. Gerçekten arkadaşlar ya 1000 arkadaşlık yerim olduğundan bu yana var ya hepiniz geldiniz artık. Arkadaşlık isteğini kabul etmediğim yoktur galiba. Bu arada arkadaşlar yorumlara PK XD oynar mısın yazıyorsunuz ama PK XD dışında bir şey yazmıyorsunuz neredeyse. O yüzden ben zaten arada bir pk xd oyununu oynadığım için siz başka oyunlar isteyin benden. Yani hep pk xd istemek zorunda değilsiniz. Başka oyunlar da isteyin lütfen. Bu arada Hello Neighbor çek artık. pk xd çok çekiyorsun, neden öyle yapıyorsun diyenleriniz var. Çünkü arkadaşlar sizlerin izlemesi, sizlerin beğenmesi benim için gerçekten çok önemli. Ve sizler yani çok like gelmesi gerekiyor benim bir videoyu çekebilmem için. Ki bu çok like gelme şeyi sadece PK XD'de oluyor. O nedenle pk xd çekiyorum. Siz en çok PK XD'yi seviyorsunuz ve son olarak tavşanımı da besliyorum. Evet, tavşanımı besleyecektim ki bu yemek kabının mavi olduğunu gördüm. Hemen tavşanıma özel şey almalıyım. Sarı yemek kabı almalıyım. Aa, benim evimde sarı yemek kabı vardı. Hadi gelin arkadaşlar, evimde sarı yemek kabının yanına gidelim. Evimdeki sarı yemek kabı gerçekten çok önemli. Evet, tabii bu Hello Kitty evimde geçerli. Evet, hadi gelin siz buraya. Şimdi ben ne yapacağım bakın. Siz benim yanıma gelin arkadaşlar. Takip edin beni. Ben sizi evin oraya götüreyim. Neden sinirlisin? Ya arkadaşlar neden sinirlisiniz? Sen benim en iyi arkadaşımsın diyor Ayla. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Ayla. Çok sağ ol. Ay pardon pardon yanlış. Evet. Şimdi arkadaşlar benim evime gidiyoruz ve bir saniye tabii. Belki havuç evimde olmayabilir şu Hello Kitty. Yani altın yemek kabı. O yüzden hemen ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Tabii ki de Hello Kitty evimi çağırıyorum hemen. Evet ama Hello Kitty evimi ne yapıyorum? Altına boyuyorum. Çünkü altına boyamadan hiçbir şey yapamam. Hadi gel bakalım, çok güzel oluyor. Bayıldım arkadaşlar. Siz sevdiniz mi? Vay canına, çok güzel. Ve arkadaşlar sizce bu mu daha iyi yoksa bu mu daha iyi, ne dersiniz? Ve hangisinden almalıyım sizce? Bence benimki şu an gayet iyi, çok seviyorum ben. Evet, bakalım evin dışı nasıl gözüküyor? Çok merak ediyorum. Altın Hello Kitty evime cidden mi? Arkadaşlar like atmayı unutmayın bu arada evime. Ve videoya yorum atın arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok değerli. Her birini okuyorum ve isminizi de okuyorum. O yüzden her biriniz çok değerlisiniz benim için. Evet, şimdi hemen hayvanım gelsin. Altın yemek kabı. Evet, altın yemek kabı önemli. Aa şeker, seni sevmemi mi istiyorsun? Gel. Şekerin sevgi ihtiyacı varmış ya. Aa, çok tatlı. Hadi bakalım, sevdik mi? Senin sevgi ihtiyacını giderdik mi? Hadi bakalım gel. Evet tamam, şimdi hallettik galiba. Aa, neden ağlıyorsunuz arkadaşlar? Neden? Neden ağlıyorsunuz arkadaşlar? Evet, şimdi hemen oturuyoruz. Sizi çok seviyorum. Ne oldu Ayla? Tamam, o zaman Ayla'nın evine gidelim. O zaman Ayla ve Ezgi'nin evine gidelim son olarak. Daha sonra videonun sonuna geleceğim. Evet, ben bulacağım ama sürpriz olsun. Sürpriz yapacağım onlara. Evet. Burada vay, Ayla da benim gibi her şey altın yapmış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ayla her şey altın yapmış benim gibi. Bakar mısınız şu anda? Evet.
<gasps> Arkadaşlar Ayla'nın evine bakar mısınız? Şu an çok güzel. Bayıldım. O da her şey rengarenk yapmış. <laughs> Evet, Ayla da benim gibi her şeyi altın yapmış. Ayla ve Betül bu videoda benim ikizim arkadaşlar. Burada da bir asansörümüz var. Çok güzel yapmışsın. Ya eğer izliyorsan Ayla'cığım çok tatlı evin. Ben çok beğendim. Buradan nasıl gidiliyor? Hop. Evet, işte burada. Şimdi o zaman bu evden de çıkalım. Bir de Eslem'in evine gidelim mi? Ne dersiniz? Bu arada arkadaşlar sürekli evine gitmedim diye kızgınlık işareti yollayanların evine hiç gitmiyorum, bilginize. Evet, şimdi hepinizin evine girmeye çalışıyorum şu anda. Evet, geldik buraya da. Wow, çok tatlı arkadaşlar. Bu tavşan güncellemesine özel, çok seviyorum ya bunu. Bakar mısınız? Çok şeker arkadaşlar. Bu ev zaten çok tatlı. Biliyorum bu evi. Şimdi Luzia Elif'in evine de gidelim. Şu an Esma'nın evine gelmiştik. Şimdi Luzia Elif'in evine gidelim. Bakalım Luzia Elif nerede? İşte burada. Bu da sana sürprizim olsun. Umarım mutlu olmuşsundur. Şimdi bakalım. Bu sefer arkadaşlar ama sadece bu videoluk şanslı bir kişinin evini değil, şanslı bayağı kişinin evini gezdim arkadaşlar. Bakar mısınız? Evi çok tatlı ya arkadaşlar. Evinizi ne kadar şeker yapıyorsunuz. Bu benim en sevdiğim duvar kağıtlarından biri. Çok şeker bence. Evet, burada da size veda etmek istiyorum. Altınlar içinde. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.